Evet, herkese merhabalar. Oh oh oh, yeşil yeşil, nasıl güzel iç açıcı bir mutfak. Kız bir şey diyeceğim.
Of of.
O mutfak ne acayip bir mutfak.
Evet ya, çok bir de eski sanırım.
Evet, eski, şansına da en eski ev geldi. Kız merdiven altı mutfak orası, baksana. Girebiliyor muyuz? Müsait.
Buyurun girin.
Biraz mutfak küçük. Bizim kameraman da iri.
Evet.
Gel yavaş yavaş.
Kadir, buzdolabını gördünüz mü?
He, onu gördük.
Tamam, bakalım.
Boş ama kirli, içine baksana, akmış, kanlar akmış.
Of, çok kötü. Çok kötü.
Programda izlediğin kadar var değil mi evler?
Evet var gerçekten.
Gel gel. Evet, bütün baklagil, turşugil, ne ararsan. Şuna bakar mısın? Ne hale gelmiş.
Küflenmiş o, küflenmiş.
Üflenmiş, şuna bak. Oo.
Ay Kadir açma şunu kapat.
Bu karışık ayran çorbası mı, nohut mu, ne bu?
Ayran aşı galiba.
Koku buradan mı geldi? Kız ne kötü koktu o. Evet, dolaplarına bak. Sen temizleyeceksin ne de olsa.
Evet.
Bak nasıl, yağ var mı?
Dolaplarımız çok yağlı değil.
Yağlı değil, bir de boş bir mutfak. Bak tencere, tava, kuşkana hiçbir şey yok.
Evet. Ve üstüne bakmak istiyorum.
Burada bir plastik zımbırtım var.
Tamam, sorun yok.
Altı boş Allah'tan. Bir de orada bir ocak var ama şu an kameramandan çok rahat göremiyorum ama çok yağlı bir ocağa benzemiyor.
Tamam.
Biraz kireçli, biraz da pis bir ocak.
Evet, çerçöplü bir ocak ama mutfak olarak aşırı yağ, aman fırınlar, ocaklar, tencereler, tavalar yok.
Tamam.
Evet, hazır mısın o zaman?
Hazırım.
Salona gidiyoruz. Bakalım nasıl bir salon var. Gel. Evet, ooo vitrin, bayılırım. Evet, boydan boya bir kız örümcek ağı havada mı tutunuyor öyle? Uçan Sabri gibi o nasıl durmuş orada?
Sallanacağız artık birlikte.
Yukarıdan aşağıya kadar örmüş.
Bakar mısın sen?
Örmüş Kadir ağlarını.
Evet, camımız, cama bakar bak, cam. Çamur içinde. Evet, bulaşıklar buraya taşmış. Vitrinin içinde bardaklar var.
Tamam.
Bunların yıkanmasını beklerler mi beklemezler mi bilmiyorum.
Bekliyorlar.
Beklerler, mutfakta çok bulaşık yok derler sana.
Tamam, sileriz, yıkarız.
Evet, perdemiz de yine 80'lerden. Gördüğünüz gibi bunlardan da hala anneannemde var. Şu alt deseni nasıl bir şıklık bilmiyorum.
Aynen.
Evet, salon güzel mi? Kolay mı? Ev gözünü korkuttu mu?
Yok.
Korkutmadı.
Korkutmadım.
Maşallah. Haydi o zaman gidiyoruz banyoya.
Tamamdır.
Bu nasıl bir banyo mimarisidir ya?
Of!
Aa, merdivene baktım da tuvalete bakmadım. Gel.
Eyvah eyvah. Çok kötü burası.
Yalnız duş fiskiyesine muazzam bir yer yapılmış. Banyo o kadar intizamlı, tuvaletin haline bak.
Bu evin avantajı bu tuvalet taşı.
Öyle mi?
Evet, çünkü en kirli yer burası, buranın çıkıp çıkmayacağına bakacaklar.
Ben oraya ne oturacağım şimdi var ya.
<laughs>
Ne anlamda yani?
Yani temizlerken.
Yani çıkartmak için çömeleceğiz demek istedi.
Aynen.
Biz de sandık ki sıkıştım falan herhalde, gözüm kör olmasın.
Hayır. Yani temizlik yaparken bir oturacağım.
Peki buraya önden bir şey dökecek misin?
Tabii ki de.
Dökeceksin.
Evet, yani onun bayağı bir arındırmak gerekiyor.
Hadi bakalım. Kız sen bunun hakkından gel var ya, onlar daha ağızlarını açamazlar ha. Yemin ediyorum daha ağızlarını açamazlar.
Tamam, zaten. Amaç o zaten.
Amaç o zaten. Peki.
Amaç.
Hiç tiskinme huyun falan var mıdır?
Yok, yok.
Korktuğun bir şey var mı senin?
Yok.
Böcek, sıçan, kurbağa, at, eşek, dana yok.
Hayır, hayır. Vallahi hayır, hiç yok.
Yok peki.
Yok.
O zaman nereden başlıyoruz şimdi?
Mutfaktan başlıyoruz.
Mutfaktan başlıyoruz. Önce gelip buraya bir şey döküyor musun? Tamam, kireç sökücü dökeceksin.
Dökeceğim kireç sökücü falan. Evet.
Peki ilk gün yarışmacımız Gaye ile bomba gibi bir temizliğe hazırsanız herkes ekran başına kilitlensin, çaylar doldurulsun. Temizlik başlıyor. Koş Gaye, koş. Hele tuvalete. <laughs> Ben evlenmek istiyorum. Okey. Cidden istiyorum. Bir yuva kurayım, çocuğum olsun.
Bulalım bir kısmet.
Hani bir sabit bir hayatım olsun istiyorum. Çünkü bekarlık bir yere kadar. Bir süreden sonra olmuyor. Ama şimdi hiç tanımadığım biri, evet diyorum ki ya bir sene konuştun, 2 sene konuştun ama aynı evin içine girdiğimde ya bu insanın huyları aynı evde benimle yaşayacak ortama müsait değilse bu sefer ne yapar? Bak bunun korkusu var bende.
Onun için diyorum ya zaten hazır hissetmen gerekiyor. Hani diyebileceksin ki sen karşındaki insanla ben aynı evde yaşayabilir miyim?
Tamam da aynı evin içine girmeden nereden bileceğim ben?
Hayat standart.
Belki gece horluyor.
Tanıyacaksın. Tanımadan evlenmeyeceksin.
Ne yapacağım? Bir gece horlamasını mı dinleyeceğim?
Soracaksın. Soracaksın.
Her şeyi sordun mu mesela sen?
Yani tabii çoğu şeyi sordum.
Peki biz kimisi de diyor ki ya mesela bizim bir tane yarışmacımız vardı, 6 ay konuşmuşlar. Her şey 10 numara, evlenmiş, 3 ay sonra boşanmışlar. Diyor ki adam diyor evin içine girince bir anda değişti diyor. Öyle bir şey oldu mu?
Demek ki o iç yüzünü göstermemiş.
Yani biraz vakit geçireceksin. Ama eğer ki kız zaten uyanıksa o test sürüşü de merak etme.
Kayseriler gibi uyanıksa tabii ki de yani. Biliyorsunuz Kayseriler uyanık olur yani.
Çaktırmaz davayı. Neyse ki biz de Konyalıyız evvelallah hakkından geliriz.
Öyle mi? Ay hemşerim benim.
<laughs> Hadi bakalım o zaman.
Bu arada pekmezler de bir güzel yumuşadı Gaye Hanım.
Pekmezleri akıtacağım şimdik. Sıcak su olsaydı işimiz daha kolay olacaktı ama sıcak su olmadığı için.
Gaye hızlı ol, camımız var, vitrinimiz var. Ne ara sen de bize yardım et biraz.
Tamam da Gaye Hanım önce örümcek ağlarını alacaktı.
Yıkanacak. Bunlar yıkanacak, yıkanacak leş. Sanırsın Rakip Alboğa.
Aa, elinize ne oldu Gaye Hanım?
Aa, kız çıkma. Gel, gel. Gitmiş orada çerlen çöplen uğraşırken elini kesmiş. Hemen en yakın sağlık kuruluşuna gittik, güzel bir pansuman yaptırdık. Möhkemledik yarışmacımızı ama sanki hiç eli kesilmemiş. Yüzünün motivasyonunu görüyorsunuz, hala yüksek. Evet, şimdi ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum? Önce vitrini siz zaten oraya boşalttınız.
Evet.
Ben kanepenin önce örümcek ağlarını alacağım. Sonra kanepenin tozunu altının falan.
Süpüreceksin onu güzel.
Evet.
Tamam hadi o zaman al fırçayı.
Ondan sonra vitrine geçeceğiz.
Al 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 al. Ben şimdi bu vitrini boşaltıyorum ki vitrini çekerken üstündekiler dövülmesin diye. Eğlene eğlene bir güzel temizliğimizi yapıyoruz. Siz de ev işini külfet olarak lütfen görmeyin. Hayatınızın bir parçası olarak Ne bileyim bir etkinlik, bir aktivite olarak lütfen görün. Keyifle, aşkla, seve seve yapın. Bakın o zaman o temizlik size nasıl iyi geliyor. Oh, çocuklar kudurmuş, içeriği darma duman etmiş. Boş ver, temizlenir ablam. Hayata bir kere geliyorsun. Bak şöyle. Duyuyor musun bak? Rahatla. Bir yoga misali. Bak şunu şöyle duruluyorsun ya bak. Bak şimdi. Görüyor musun bak? Oh. Diyor ki aman hayat boş, yiğit coş. Dırıla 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 dırıla, kurula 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 kurula, ovala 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 ovala. İki tarafı da, üçünü hepsini ben yaptım.
Peki bu ne o zaman?
Sunta o, sunta, sunta o.
Ya buradaki toza ne diyeceksin?
Aa, camın arası. Bir şey diyeceğim, bunun arasına bez herhalde sokamadım ben, olabilir. Koskoca vitrin temizledik, o da kusur kaldı.
Tabii canım.
Yani bardak yıkadım o kadar. 4 saatte ancak bu kadar.
Tamam, acele etme.
Bak vallahi geliyorum.
Ne yapayım Kadir, kirli kalmış. Dikkatimi çekiyor.
Ya sen yıkadığın vitrin bardaklarını hatırlıyor musun?
Sen bunu Zeynep'e mi yıkattın?
O durulamış olabilir.
Allah aşkına bu ne?
O yıkanmamış, hayır o yıkanmamış. O masanın üstünde kalmıştır. Baksana benim şurada yıkadıklarıma bak.
Kadir bak oradan da bir tane alayım da gör. Bak bu da kirli. Görüyor musun? Bak bu ne?
Kız Zeynep gözün kör olmasın bunlar.
Sen Zeynep'e niye güveniyorsun?
Kadir gidiyoruz, gidiyoruz tuvalet.
Kız senin saçına bit düşsün. O yıkadı da ben duruladım. Gözü kör olmayasıca.
Durulamayı iyi yapacaktın o zaman.
Tamam mısın?
Evet.
Hadi at bezleri.
Kadir, siz bu televizyonu kaldırıp altını sildiniz mi?
Sildik tabii ki. Televizyonun altını bile sildik.
İyi de bak duvarda örümcekler duruyor.
Hayır, örümcek yok burada. Nerede örümcek var? Siyahlık var orada.
Sen tut bir dakika şu televizyonu.
Ya süre geçiyor kız, süreni yiyor. Dur gidiyor, kayıyor, deltar kayıyor. Kız çıkmıyor, süreni yiyor senin. Kız sen beni niye dinlemiyorsun? Ekran başını yesin senin. Kız sen beni dinlemiyorsun. Geç. Tuvalete gidiyoruz. İlk puanı senden alıyorum. Bakalım Ebru kaç puan verecek? 3 puan geldi Ebru'dan.
3 veriyorum.
Peki Sinemciğim senden puan almak istiyorum. Bakalım kaç puan vereceksin?
Puanım 3. Bir de vitrini söylememiştim. Kesinlikle yani hani gerekirse hani koltuğu Kadir Bey'in silmesini tercih ederdim ki zaten en zor kısımlardan biri de vitrin. Oraya kesinlikle yarısından bile olsa kesinlikle senin girmeni tavsiye ederdim.
Gülsümcüğüm senden de puan alalım. Bakalım kaç puan vereceksin? Evet, Gülsüm'den 4 puan geldi. Ne diyorsun Gaye?
Neden? Teşekkür ederim.
Özgeciğim senden puanını almak istiyorum. Son puan, bakalım Özge kaç puan verecek?
3 puan geldi Özge'den. Şimdi eve geldik. Şöyle söyleyeceğim. Normalde mutfak aşırı yağlı, kalabalık, eşyalı mutfaklarımız oluyor. Şu anki bu mutfağın senin olması suçun değil.
Hı hı.
O ayrı.
Tabii ki de.
Ama bu mutfakta 2 saat biraz fazla bir süre. Eğer ki salonda vitrinin varsa ve tuvaletin o şekildeyse daha iyi bir süre banyo ayırmanı bekledim.
Hı hı.
Mutfakta elinden geleni yaptın, tezgahını falan güzel oldu. Örümcek ağlarını aldın ama en son duvardakiler kalmıştı. Onları en son...
Orada kapı vardı.
Yok, şu tarafta da vardı duvarda. Aldın onu da sonra. Hepsini aldın.
He, aynı olabilir.
Eline koluna sağlık. Camı güzel sildin. Sadece üstlerde birazcık evet kalmış. Yani elin temizliğe yatkın. Güzel temizlik yapıyorsun. Tuvalete geldiğimizde ise dediğim gibi tuvalete en az bir Sinem haklıydı. Bir 45 dakika bizim için idealdi. Çünkü taş çok kötüydü. Zaten senin bir 20 dakikanı o taş aldı, uğraştı. Eline koluna sağlık diyorum. Elinden geleni yaptın.
Teşekkür ederim.
Haftanın ilk gününe göre güzel bir temizlik oldu. En azından çok çok heyecanla yenik düşmedin.
Teşekkür ederim.
Çünkü haftanın ilk günü bayağı heyecanlanıyorlar.
Yok. Yani panik de yapabilirdim.
Ama dediğim gibi o bazı kusurlar gözümde hala.
Elimi de kestim diyebilirdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.